Arkadaşlar, bugün size öyle haberler vereceğim ki duyanlar telefonunu elinden düşürecek, koltuklarınızdan fırlayacaksınız. Bomba! Fenerbahçe taraftarları koltuklarınızdan kalkın, çünkü kulübümüz için öyle transfer haberleri geliyor ki, adeta futbol dünyasında deprem etkisi yaratacak. Duyduğunuzda inanamayacaksınız, bu sezon Fenerbahçe sahaya öyle bir kadro kuracak ki, rakiplerimiz bile şaşkına dönecek. Kanalımıza abone olmayı unutmayın, beğeni butonuna basın ve hangi şehirden izlediğinizi yorumlarda belirtin. Şimdi lafı daha fazla uzatmadan, ilk bomba haberle başlayalım. Kaynaklarımdan aldığım bilgilere göre, İspanya La Liga'nın süperstarı, yirmi altı yaşındaki orta saha maestro Sergio Ramirez, tam tamına elli beş milyon euro bonservis bedeliyle Fenerbahçe'ye transfer olmak üzere. Geçen sezon, otuz sekiz maçta on beş gol ve on yedi asist yapan bu canavar oyuncu, sadece oyunu yönlendirme değil, aynı zamanda takımına müthiş skor katkısı sağlayan dev bir yıldız. Jose Mourinho bizzat bu transfer için devreye girmiş ve Ramirez'in, Fenerbahçe'deki geleceğini garanti altına almak için İspanyol kulübüyle aylar süren pazarlıklar yapmış. Rakiplerimiz Real Madrid ve Barcelona ise, bu yıldızı kapmak için ısrarla tekliflerini yükseltirken, Fenerbahçe'nin devasa bütçesi ve Mourinho'nun aranılan ikna gücü sayesinde bu transferin gerçekleşmesi an meselesi. Duyun, bu tarihi hamle, kadromuzu adeta efsanevi seviyeye taşıyacak. Şimdi gelelim asıl şoka, İngiltere Premier Lig'in fenomen forveti, yirmi dokuz yaşındaki gol makinesi Jack Thompson için Chelsea tam yetmiş iki milyon euro teklif ettiğini duyduğunuzda kulaklarınıza inanamayacaksınız. Thompson, geçen sezon otuz dört maçta attığı yirmi sekiz gol ve yaptığı on asistle ligde fırtınalar estirdi. Piyasa değeri tam seksen milyon euro olan bu dev oyuncu için Jose Mourinho, bu adam Fenerbahçe'nin yüreği olacak diyerek bizzat transfer görüşmelerine katıldı. Mourinho'nun özel taktiğiyle Thompson için Chelsea'nin yüksek teklifini geri çevirip bu süperstarı Kanarya'ya kazandırmak üzere büyük bir anlaşma yapıldı. Rakiplerimiz Galatasaray ve Beşiktaş'ın bu transferi engellemek için ortaya koyduğu çabalar da sonuç vermedi. Fenerbahçe'nin ekonomik gücü ve Mourinho'nun tecrübesi sayesinde Thompson artık sarı lacivert formayı giyecek, taraftarlar inanılmaz bir yıldızla buluşacak. Bu transfer, tam anlamıyla futbol sahasında müthiş bir patlama yaratacak. Ve işte en büyük sürpriz. Kaynaklarımdan aldığım bilgilere göre, Serie A'nın yirmi dört yaşındaki savunma devi Marco Bertolini, bonservis bedeli tam altmış beş milyon euro olan bu canavar stoper için Juventus ile yapılan gizli görüşmeler olumlu sonuçlandı. Bertolini, geçen sezon otuz altı maçta sadece iki gol atmasına rağmen, defansta sergilediği muazzam performans ve hava toplarındaki yüzde doksan ikili mücadele kazanma oranıyla adeta rakip forvetleri boğuyor. Mourinho'nun bu transferde aktif rol aldığı, oyuncunun Fenerbahçe'de oynayacağı projeyi bizzat anlattığı öğrenildi.
Rakip kulüpler Inter ve Milan ise Bertolini'yi transfer etmek için savaş verirken, Fenerbahçe devrim niteliğindeki sözleşme teklifleri ve oyuncunun kariyer planlamasındaki müthiş vizyonuyla bu transferde bir adım öne çıktı. Taraftarın heyecanı tavan yapmış durumda, çünkü bu dev stoperin varlığı, takımın savunma hattını adeta demir gibi yapacak. Mourinho'nun özel taktikleriyle Bertolini, Fenerbahçe defansının bel kemiği olacak. Bir diğer bomba transfer haberi de, Almanya Bundesliga'nın yirmi iki yaşındaki kanat oyuncusu Felix Müller'den geliyor. Piyasa değeri kırk sekiz milyon euro olan ve son sezonda otuz maçta on dört gol, yirmi asistle oynayan bu genç fenomen, Jose Mourinho'nun özel isteğiyle Fenerbahçe'nin radarına girmiş durumda. Müller için Bayern Münih'in yaptığı elli milyon euroluk teklif reddedildi ve Fenerbahçe'nin yaptığı elli beş milyon euroluk bonservis anlaşması çok yakında açıklanacak. Mourinho'nun bu transferde oyuncunun yeteneklerini adeta efsanevi şekilde kullanacağı, onunla birlikte Kanarya'nın hücum hattının müthiş bir dinamoya kavuşacağı belirtiliyor. Rakip kulüpler Borussia Dortmund ve R B Leipzig, bu transferde devre dışı kalırken taraftarlar büyük bir heyecanla sosyal medyada bu haberi paylaşmaya başladı. Müller'in hızı, tekniği ve oyun zekası, Fenerbahçe hücumunu bambaşka bir seviyeye çıkaracak. Bir diğer bomba haberimiz ise Fransa Lig bir'den geliyor. yirmi yedi yaşındaki orta saha oyun kurucusu Lucas Martin, geçen sezon otuz yedi maçta on iki gol ve on sekiz asistle adeta göz kamaştırdı. Piyasa değeri altmış milyon euro olan bu yıldız için, P S G tam yetmiş milyon euro bonservis bedeli teklif etti, fakat Jose Mourinho'nun taktik direktifleriyle Fenerbahçe bu dev oyuncuyu transfer etmek için harekete geçti. Kaynaklarımdan aldığım bilgilere göre, Martin ile yapılan görüşmeler çok olumlu ilerliyor ve transferin şimdiden yüzde doksan gerçekleştiği söyleniyor. Martin'in orta sahada yarattığı devrim, takıma efsanevi bir uyum getirecek ve Fenerbahçe'nin oyun stilini köklü şekilde dönüştürecek. Rakip kulüpler Monaco ve Lyon ise bu transferde çaresiz kaldı. Taraftarlar sosyal medya hesaplarından bu haberi paylaşarak adeta müthiş bir heyecan patlaması yaşadı. Bir diğer süperstar haberimiz de Brezilya'dan geliyor. yirmi üç yaşındaki hücum oyuncusu Diego Silva, geçen sezon otuz iki maçta yirmi gol ve on beş asist yaparak, ligin en dikkat çeken oyuncularından biri oldu. Piyasa değeri tam elli iki milyon euro olan bu genç yıldız, Flamengo'dan Fenerbahçe'ye gelmek üzere. Mourinho bizzat oyuncunun menajeriyle yaptığı görüşmelerde Diego Silva'nın Fenerbahçe'de oynayacağı projeyi anlatmış ve oyuncunun bu teklif karşısında çok heyecanlı olduğu öğrenildi. Rakiplerimiz Palmeiras ve Santos ise bu transferde Fenerbahçe'nin bütçesi ve Mourinho'nun ikna gücü karşısında çaresiz kalmış durumda. Taraftarlar bu haberi duyunca sosyal medyada efsane transfer geliyor minni yorumlarıyla gündemi salladı. Son bomba haberimiz ise Hollanda Eredivisie'den geliyor. yirmi beş yaşındaki kanat oyuncusu Lars van Dijk, piyasa değeri kırk yedi milyon euro olan bu dev oyuncu, Ajax'tan Fenerbahçe'ye transfer olmak üzere.
Geçen sezon otuz üç maçta on iki gol ve on dört asist yaparak takımını şampiyonluğa taşıyan Lars van Dijk için Avrupa'nın dev kulüpleri yarışırken, Fenerbahçe'nin elli milyon euroluk teklifi kabul edildi. Mourinho'nun bu transferde aktif rol aldığı ve oyuncunun kariyer planlamasında Fenerbahçe'nin ilk sırada olduğu bilgisi paylaşıldı. Rakip kulüpler P S V ve Feyenoord ise bu transferde devre dışı kalırken, taraftarlar heyecanla bu bombayı bekliyor. Kısaca özetlemek gerekirse, bu sezon Fenerbahçe'nin kadrosuna Sergio Ramirez, Jack Thompson, Marco Bertolini, Felix Müller, Lucas Martin, Diego Silva ve Lars van Dijk gibi müthiş oyuncular katılacak. Bu transferler, sadece adlarıyla değil, yaşları, piyasadaki bonservis bedelleri, maç ve gol istatistikleriyle de, tam anlamıyla futbol sahasında devrim yaratacak. Mourinho'nun bizzat katıldığı görüşmeler ve yaptığı pazarlıklarla bu takım, önümüzdeki sezon Türk futbol tarihinin en efsane kadrosu olmaya aday. Rakip kulüplerin yaptığı astronomik tekliflere rağmen, Fenerbahçe'nin ekonomik gücü ve Mourinho'nun karizması sayesinde bu transferler gerçekleşti. Taraftarların heyecanı dorukta, sosyal medyada bu transfer haberleri adeta patlama yapıyor. Gelecek videolarda bu transferlerin detayları, kulis bilgileri ve oyuncuların Fenerbahçe'deki performansları hakkında daha fazla bomba haberle karşınızda olacağız. Kanalımıza abone olmayı unutmayın, beğeni butonuna basın ve yorumlarda hangi şehirden izlediğinizi belirtin, çünkü daha niceleri geliyor, kaçırmayın. Fenerbahçe ailesi olarak bu tarihi döneme tanıklık etmek üzere hazır olun. Çünkü bu transferler sadece başlangıç.